Bağcılarda emeklilere soruyoruz. Diyoruz ki olası bir erken seçim olsa Erdoğan mı İmamoğlu mu?
Abi Erdoğan'a başka kime vereceğim abi?
Abim Erdoğan mı İmamoğlu mu emeklilere sorduk.
Erdoğan tabii ki.
Neden abi?
Ne? Hırsızlığı mı çek? Hırsızı mı getirek?
Siz abim?
İmamoğlu.
Erdoğan İmamoğlu.
İmamoğlu.
İmamoğlu. Teşekkürler. Erdoğan mı İmamoğlu mu diye soruyorum.
Erdoğan. Ya İmamoğlu'nun bir tane şeyini göster, eserini.
Evet.
Ki ben de vereyim.
Varsa eseri vereceğim mi abim? Yazacaklar yorum.
Tabii vereceğim o zaman.
Bir tane eser.
Bir tane eseri yok.
O kadar.
Tabii.
Sağ ol abim. Erdoğan İmamoğlu abi.
Vallahi yorum yok.
Niye abim? Emeklilere soruyoruz abim. Emekliler memnun mu?
Değil, memnun değil.
Abim Erdoğan mı İmamoğlu mu?
İmamoğlu. O
Sağ olun. Teşekkür ederim. Siz ablam?
İmamoğlu.
İmamoğlu. Teşekkürler. Devam edelim. Abim merhaba. Erdoğan mı İmamoğlu mu?
İmamoğlu.
Neden?
İmamoğlu değil, Erdoğan. İmamoğlu'nun çünkü hizmetlerini hiç göremiyoruz.
Direkt İmamoğlu dedin abi.
Yok Ben de şey yaptım, şaşırdım ama Erdoğan diyorum.
Erdoğan diyorsun.
İmamoğlu'nun hiçbir şeyini göremedik.
Pusulada karıştırmayız değil mi abi?
İnşallah gözlerimiz görüyor elhamdülillah.
Sağ olun. Neden Erdoğan?
Ya Erdoğan'ın çalışmalarını seviyoruz. Çünkü Erdoğan yani biz eski biraz jenerasyon olduğumuz için Bağcılar'ın mesela örnek veriyorum çamurlarını şeylerini gördük. Onun için Erdoğan geldikten sonra daha düzgün oldu. Onun için Erdoğan diyorum.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olasın. Devam edelim. Abi merhaba. Erdoğan İmamoğlu diye soruyoruz. Erdoğan mı İmamoğlu mu abi?
Erdoğan.
Erdoğan İmamoğlu abi.
Erdoğan abi.
Var mı neden abla?
Vallahi ondan başkası da yok, tamam, İmamoğlu'su da hepsi aynı.
Evet.
Bence Erdoğan. İnşallah kendisi gibi birini yetiştirir de.
Var mı öyle biri?
Bilmiyorum artık. Bakacağız.
Sağ olun. Teyzem merhaba. Erdoğan mı İmamoğlu mu?
Boş ver.
Boş ver. Siz ablam?
İmamoğlu.
Var mı nedeni?
İmamoğlu.
Siz ablam Erdoğan İmamoğlu.
İmamoğlu.
Neden ablam?
İmamoğlu'nu seviyoruz. O yüzden.
Biliyorsunuz içeride diploması da iptal edildi.
İnşallah çıkacak.
Çıkar mı? Diploması da iptal edildi abla.
Edildi ama inşallah geri gelir, geri çıkacaktır inşallah Allah'ın izniyle. Allah'ın izniyle.
Teşekkür ederiz. Ablam Erdoğan mı İmamoğlu mu?
Erdoğan mı? Kim vatanımızı, halkımızı kim kararlı olarak seviyorsa
Kimdir o işte ablam? İmamoğlu ben varım diyor, Erdoğan ben varım diyor.
Onu siz karar.
O işte vatandaş olarak kim?
Vallahi bilemem.
Siz abim Erdoğan İmamoğlu.
Ben söyleyeyim abi. <laughs> Sorduğun soru bence mantıksız. Niye biliyor musun? Biri Cumhurbaşkanı, biri belediye başkanı.
Evet.
İkisini nasıl aynı kefeye koyup da bana bu soruyu sorabiliyorsun abi?
Cumhurbaşkanına aday olmayacak mı abi?
Abi aday olacak da adam daha belediye başkanlığı doğru dürüst yapmamış. Bir sürü olaydan cezaevine girmiş. Sen onunla onu aynı kefeye koy, aynı kıyas.
15 milyon insan ilk bir ay önce oy verdi abi.
Bak İmamoğlu, Recep Tayyip Erdoğan, Ahmet Mehmet Hasan Hüseyin. Önemli olan ne biliyor musun?
Evet.
Bak ben emekliyim.
İşte emeklilere soruyoruz abi. Sen kim
Bak 50 sene çalıştım. Bir evim, bir arabam var. Anladın mı? Emekliyim. Evimi, arabamı, her şeyimi veririm. Onlarla beraber Bu vatanın topraklar için bak bu kanlarla yoğrulmuş ya. Ben de kanımı vermeye her an hazır bir vatandaşım yani.
Her şeyi veririm.
Her şeyimi veririm yani. Ama Ahmet, Mehmet, Hasan, Hüseyin değil yani.
Peki Erdoğan'a verir misin abi?
Veririm abi.
Erdoğan diyorsun.
Niye veririm?
Evet.
Niye veririm?
Niye?
Daha düne kadar bizim yurt dışında sesimiz duyulmuyordu. Adamların kapısında köpek gibi her şeye yalvarıyorduk. Bugün yalvarıyoruz mu abi? Trump geldi ne oldu? Recep Tayyip Erdoğan'ı övüyor Trump. Örnek veriyorum yani. Ben de sana soruyorum pekala. Mantıklı konuş yani. Ben de sana soruyorum yani. Şimdi bunlar güzel şeyler değil mi? Ha yani şöyle İmamoğlu Recep Tayyip Erdoğan. O da benim kardeşim, o da benim kardeşim. O da elhamdülillah Müslüman, o da elhamdülillah Müslüman. Onu da severim, onu da severim. Ona da canım veririm, ona da canım veririm. Ama önemli olan ne biliyor musun? Burada birlik, beraberlik, kardeşlik.
Sağ ol abi.
Ha.
Teşekkür ederim. Sağ ol.
Sağ ol, sen de sağ ol.
Ablam merhaba. Erdoğan mı İmamoğlu mu?
İmamoğlu.
İmamoğlu. Teşekkür ederim. Ablam merhaba. Erdoğan mı İmamoğlu mu?
Erdoğan.
Erdoğan. Teşekkürler. Evet, emeklilere soruyoruz, devam ediyoruz. Bağcılar meydandayız. Abim merhabalar. Erdoğan mı İmamoğlu mu diye soruyoruz.
Vaktim yok.
Tamam abim. Abim merhaba. Erdoğan mı İmamoğlu mu diye soruyoruz. Erdoğan İmamoğlu.
İmamoğlu.
Abi tabii ki İmamoğlu.
Neden abi?
Abi adamı seviyorum.
Evet.
Öyle abi. Odur.
Sağ ol abi. Teşekkürler. Abim merhaba. Erdoğan mı İmamoğlu mu diye soruyoruz abi.
İmamoğlu.
Neden abim?
Her şey ortada. <laughs> Suçsuz yere içeride yatıyor yani. Suçu ne İmamoğlu'nun? Eğer hırsızlık varsa önce kendilerine baksınlar.
Sağ ol abi. Erdoğan mı İmamoğlu mu?
Tabii ki reis.
Reis diyoruz. Teşekkürler. Erdoğan İmamoğlu.
Erdoğan.
Erdoğan. Abim Erdoğan mı İmamoğlu mu diye soruyoruz.
Hiçbir fikrim yok.
İmamoğlu.
Erdoğan İmamoğlu.
İmamoğlu. İmamoğlu.
Sen küçüksün, sana almıyorum. Teşekkür ederim. Ablam merhaba. Erdoğan mı? Ha tamam. Abim Erdoğan mı İmamoğlu mu diye soruyorum.
İmamoğlu.
Nedeni var mı İmamoğlu?
İmamoğlu geleceğe parlak, çalmayan, çırpmayan bir siyasetçiye benziyor o yüzden.
Abi diyorlar ki 560 milyar.
Yalan kardeşim. Maslak'tan rapor çıkmış lan. Maslak raporunda falan hiçbir şey gözükmüyor da yani. Yani öyle bir delil de yok yani. Maslak'tan şunu şunu aldım diye. 3-5 tane yalancı şahitle iş götürüyor.
Ne olacak, çıkacak mı abi sen?
Yani çıkma ihtimalini çok zayıf görüyorum ama İnşallah çıkar ama yani çıkmayı pek tahmin edemiyorum yani.
Evet.
Siyasi tutuklu yani. O kadar.
Teşekkür ederim.
Eyvallah.
Ablam merhaba. Ablam Erdoğan mı İmamoğlu mu? Siz ablam?
Erdoğan.
Erdoğan diyoruz. Teşekkürler. Abim Erdoğan mı İmamoğlu mu?
İmamoğlu.
Erdoğan mı İmamoğlu mu teyze? Erdoğan İmamoğlu.
Bilmiyorum yavrum, bilmiyorum daha bilmiyorum.
Sağ olun. Abim Erdoğan mı İmamoğlu mu?
Erdoğan.
Neden abim?
Hizmet için, hizmeti görüyorsunuz.
Hangi hizmet abi?
Yol, hastane, okul, her şey. Her şey yap.
Bunlar için diyorsun. Sağ ol abim.
Ablam merhaba. Erdoğan mı İmamoğlu mu ablam?
Erdoğan tabii ki de.
Siz ablam Erdoğan mı İmamoğlu mu?
Erdoğan.
Neden Erdoğan? Evet, devam edelim. Erdoğan mı İmamoğlu mu?
Erdoğan.
Ablam Erdoğan İmamoğlu diye soruyoruz.
Erdoğan tabii ki.
Erdoğan. Siz ablam Erdoğan mı İmamoğlu mu?
Tabii ki Erdoğan.
Neden ablam?
Hemen. Dürüst.
Evet.
Hırsız değil.
İmamoğlu? O da
Bilmem artık. Ben bizimki Tayyip.
Tayyip Erdoğan diyorsun. Teyzem Erdoğan mı İmamoğlu mu? Evet, devam ediyoruz emeklilere sormaya. Bağcılar'dayız. Abim selamünaleyküm. Erdoğan mı İmamoğlu mu diye soruyoruz.
Başka adam sorar mısın ya?
Yok abim. Erdoğan mı İmamoğlu mu abi?
Ben Saadet Partiliyim abi.
Saadet Partili. İmamoğlu'na verir mi abi?
Yok, vermem.
Kılıçdaroğlu'na verdi abi.
Kendi adayımız kimse ona veririm.
Çıkarmazsa?
Çıkarmazsa genel başkanımız kimi işaret ederse.
İmamoğlu derse?
İmamoğlu derse veririm.
Veririz. Erdoğan derse?
Ya kimi derse?
Kimi derse?
Seni derse sana da veririm.
Allah razı olsun.
Cümlemizden.
Erdoğan mı İmamoğlu mu?
Vallahi hiçbir yorum yapma şey.
Abi size soralım. Erdoğan mı İmamoğlu mu?
İmamoğlu.
Neden abi?
Ya artık yeter. Bunlar bayağı ülkeyi idare ettiler. Artık İmamoğlu gelsin. Bir de onu görelim yani. Adam haksız yere şu anda hapiste yatıyor içeride yani.
O yüzden. Sağ ol.
Aynen öyle. Ve imzamı da verdim yani. Emekli de din görevlisiyim, cami hocasıyım. Tamam mı? Yeter artık. Haramın besmeleyle yendiği dönemden ülke kurtarılmalı.
Teşekkür.
Biz teşekkür
Teyzem merhaba. Erdoğan mı İmamoğlu mu teyzem?
Efendim?
Erdoğan mı İmamoğlu mu?
İmamoğlu.
Neden İmamoğlu?
İyi işte.
Seviyoruz.
He.
Sağ olun. Erdoğan İmamoğlu.
Yok yok. Ne?
Erdoğan mı İmamoğlu?
İmamoğlu diyeceğim.
Neden İmamoğlu?
Hoşuma gidiyor, seviyorum, hoşuma gidiyor.
Sağ ol abim. Erdoğan mı İmamoğlu mu teyzem?
İmamoğlu.
Neden İmamoğlu?
İmamoğlu.
Siz de İmamoğlu dediniz. Teyzem merhaba. İmamoğlu mu Erdoğan mı diye soruyoruz.
<laughs> İmamoğlu.
Neden İmamoğlu? Yüzümüzde bir güldü.
<laughs> Seviyoruz.
Seviyoruz İmamoğlu. Biraz üzgünüz sanki.
Yok, tabii ki üzgünüm.
Evet, ne olacak hakimiyet?
Allah.
Çıkar mı?
Çıkar. Umudumuz var.
Evet. Kazanır mı?
Kazanır.
Diyecekler diploması da yok abla.
Yok yok, diploma formülite. Diploması.
Diplomasız aday olamaz ki ablam.
35 senelik diplomayı kim alacak?
Evet.
O boşuna, o bir kılıftır.
O da geri gelir diyor.
Tabii gelir.
Evet. Sağ ol ablam.
Hadi görüşürüz.
Ablam merhabalar. Erdoğan mı İmamoğlu mu?
Erdoğan.
İmamoğlu.
Erdoğan İmamoğlu. Teşekkürler. Amcam diyoruz ki Erdoğan mı İmamoğlu mu?
İmamoğlu.
Siz abim var mı?
İmamoğlu. İmamoğlu.
Teşekkürler. Devam edelim. Şöyle amcamız geliyor, ona soralım. Abim merhaba. Erdoğan mı İmamoğlu mu?
Tabii ki Erdoğan.
Sağ ol abi. Siz amcam Erdoğan İmamoğlu.
İmamoğlu.
Neden amcam?
İmamoğlu.
İmamoğlu diyoruz. Sağ olun. Kolay gelsin abi. Sağ ol gençler, teşekkürler. Teşekkürler.
Abi merhaba. Erdoğan mı İmamoğlu mu abim?
Erdoğan.
Erdoğan, siz abi?
İmamoğlu.
Var mı neden abi?
İmamoğlu.
Var mı nedeni? Hanımefendi merhaba. Erdoğan mı İmamoğlu mu?
Erdoğan. Erdoğan.
Neden Erdoğan var mı?
Ben çok seviyorum.
Sağ olun. Abi bir şey soralım. Erdoğan İmamoğlu.
Erdoğan.
Erdoğan diyoruz. Teşekkürler. Abim Erdoğan mı İmamoğlu mu?
Tabii ki Erdoğan.
Erdoğan diyoruz. Abim merhabalar. Merhaba. Bağcılar'da diyoruz ki Erdoğan mı İmamoğlu mu emeklilere soruyoruz.
İmamoğlu efendim, İmamoğlu.
Neden İmamoğlu?
Türkiye'yi kurtaracak o efendim.
Kurtarabilecek mi?
Evet, kurtaracak. Hem de çok güzel
Az önce dediler ki bizi yurt dışına şikayet ettiler.
Yok abi yok, kurtaracak o. Türkiye'yi kurtaracak o adam.
Kurtarır diyoruz.
Evet. Çok hem de büyük kurtaracak. Öyle ufak tefek değil.
O kadar. Sağ ol abi.
O kadar abi, biz o kadar.
Aynısı aynısı. İmamoğlu ha.
Teşekkür. Erdoğan İmamoğlu abla.
Erdoğan.
Neden Erdoğan abla?
Neden? Bilmiyorum, ben onu çok seviyorum.
Onu seviyoruz. Sevdiğimiz için devam ediyoruz.
Devam.
Teşekkür ederim.
Allah öyle insanları başımızdan eksik etmesin inşallah.
Teşekkürler. Sağ olun. İyi günler.
Sağ olun, kolay gelsin.
Teşekkürler.
Onlar nereye gitti ya?
Evet, devam edelim. Ablam Erdoğan mı İmamoğlu mu?
Bizi röportaj almıyor.
Erdoğan mı İmamoğlu mu?
Erdoğan.
Neden abi?
Şimdi yaptıklarını, Türkiye için yaptıklarını göz önüne bulunduracaksın yeğenim. Erdoğan şeyinde İmamoğlu olsa ne yapar? İstanbul'u yönetemedi ki Türkiye'yi yönetsin İmamoğlu.
Çağ atlattım diyor İstanbul'a.
Ya diyor ama gözden görünüm bir şey var.
Evet.
Benim hissettiğim bir şey var. Senin hissettiğin bir şey var. Tramvaylarda yollara giriyorsun. Tramvayların şeyleri gider gelir şeyleri çalışmıyor. Bunu çalıştıramıyor. Otobüsler yanıyor. Bu çağı atlattım da çağı nasıl atlatıyorsun sen ki? Gözüne görünen bir şey var ortalıkta.
Evet, ben görmüyorum.
Erdoğan, ben görmüyorum yaptıklarını.
Olsa görürdüm.
Olsa görürdüm. Türkiye'yi, İstanbul'u yönetemeyen Türkiye'yi hiç yönetemez.
Evet.
Türkiye sonra çok önemli bir yerde, gittikleri yol yanlış.
Evet.
Yani sizin için, bizim için, Türkiye için yanlış. İmamoğlu neyi kurtaracak Türkiye'yi?
Bir tek İmamoğlu. Ablam bir dakika.
He, bir tek sana göre bir tek ablam.
Yok yok, karışma abla.
He, bir tek. Ama gözden görünür dünya için. Erdoğan bugün biz Türkiye'de kabul etsek de etmesek de dünya lideri. Herkes bak, bugün mesela Pakistan'ın lideri geliyor. Her gün bir lider geliyor, görüşme yapıyor. Niye görüşme yapmaya geliyorlar? İşe yarar bir adam olmasa niye gelsinler yanına?
Sağ ol abi.
Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Hadi hayırlı.
Sordum abim size. Sağ ol abim.
Bir yer satmaya niyetim yok.
Tamamdır abim. Teşekkürler. Abim Erdoğan mı İmamoğlu mu?
Erdoğan kardeşim.
Neden abim?
Seviyorum arkadaş. Yapıyor bu dünya. Dünya lideri daha bu sevilmemesinin çaresi var mı ya? İmamoğlu kim ki yani?
İmamoğlu ben de dünya lideri olurum diyor.
Yok canım sen de bırak yani. Her şey en güzel olacak diyordu. Herkes kucaklaşacak diyordu. Kardeş kardeşinden de kucaklaşamıyor bile ya.
Niye güzel olmadı mı abi?
Yok abi yok.
Teşekkür ederim. Abim Erdoğan mı İmamoğlu?
Tabii ki reis baba.
Reis yani.
Tabii ki reis.
Neden abi?
Tabii baba kral ya. Var mı ondan daha başka bir adam?
Ablam Erdoğan mı İmamoğlu mu ablam? İmamoğlu. Kim diyor, ben duymadım. Sen bilin ablam. Evet, son soruyu sorayım, yavaştan yayını kapatalım. Son soruyu da şöyle soralım. Abim merhaba. Erdoğan mı İmamoğlu mu abi? Sağ olun abi. Sen sağ ol abi. Ablam Erdoğan İmamoğlu.
Tek lider Tayyip Erdoğan.
İmamoğlu dedik abla.
Yok yok, Tayyip Erdoğan.
Sordum demin sana abla.
Tayyip Erdoğan bana sordu.
O zaman bunu saymıyorum. Abi selamünaleyküm. Erdoğan mı İmamoğlu mu diye soruyorum.
Erdoğan.
Neden abi?
Seviyorum.
O kadar. O kadar. Teşekkür ederim. Sağ olun. Siz de yayını kapatıyorum. Teşekkürler.